Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Atiye 3. sezonuyla bugün Netflix'te yerini aldı. Hemen erkenden hepsini bitirdik ama hiç memnun değilim. Potansiyeli olan çok güzel bir dizinin içine edilmiş. Gerçekten yok edilmiş. Şimdiye kadar eski videolarımda falan bazen yeri geldiğinde söylemişimdir. Yani Atiye Netflix'teki Türk yapımlarından en önde gideni, en iyisiydi diyordum hep. Tamam, bazı eksik kusurları falan vardı ama cesur bir işti, çok iyi ilerliyordu diyordum ama bu ne? Bu 3. sezon ne ya? Bu ne abi? Yani bakın. 1. sezonda ne oldu? Güzel bir merak ettiğimiz bir macera izledik. İkinci sezonla beraber biraz işin içine paralel evrenler, filmin deyimiyle farklı olasılıklar, farklı timeline'lar girdi. Şimdi bunu açtım ilk bölüm. Bir baktım farklı bir timeline karşımda. Spoiler vermeyeceğim ha, spoiler falan yok. Bu böyle çok basit şeyler söylüyorum. Farklı bir timeline var karşımızda. Merak ettim ha, bak yine ilgimi çekti, yine güzel bir şeyler yapmışlar dedim. Bekledim, dedim ki şimdi bu timeline diğer timeline'larla birbirine girer, bir şeyler olur falan filan. Yok ya, sanki eski filmleri sallamış zaten, aradaki boşlukları da doldurmamış. Yani hikayenin gidişatı inanılmaz saçma sapan bir yerlere gelmiş ya. Diyaloglar desen, diyaloglar önceki bölümlerde, sezonlarda diyaloglara falan laf edenler oluyordu. Sağda solda okuyorduk. Yani ben çok değinmemiştim. Ama bunda böyle bir dikkat ettim. Bu nasıl diyaloglar ya? Bu nasıl bir konuşma şekli ya? Konuşacak kimse doğru soruyu sormuyor. Kimse sorulara adam gibi cevap vermiyor. Böyle boş boş edebiyat yapmalar falan. Rezalet bir şekilde ilerliyor ya. Dizide bir tane kadın karakter, bir teyzenin bir konuşacak diye artık konuş diye çatlattı beni bir yerde mesela ya. Gitmişler Mardin'de bir yerde. Bir bölüm boyunca komple ağaç arıyor ediyor, hiçbir işe yaramıyor. Yani böyle boş boş şeyler artık yani. O kadar güzel konulara giriyordum bak. Yani farklı timeline'lar, bilmem neler. Şimdi kışlarına uydurmuşlar yeni bir timeline sırf Cansu yaşasın diye. Yani bu kadar da rezalet olamaz ya. Yani geçen sezonun sonu ne güzeldi. Böyle timeline'lar birbirine girecekti. İşte Serdar önceden gitmiş oraya, yıllarca Atiye'yi beklemiş falan. Bir sürü mevzu vardı falan. Hepsi çöp, hepsi yok. Hiçbir sorunun cevabı da yok. Yani o da tam Erhan öldürülecekken Hanna tarafından şöyle bir yok dur yapıyordu, biz niye falan diyorduk. Oralara bağlayacak diyorduk. Yok, Serdar karakterinin içine edilmiş, yok edilmiş. Hanna karakteri hiç yok zaten. Bir tane kız çocuğuyla maceralarımızı izliyoruz. Yani o kadar kötü. O kadar kötü. Hiçbir özelliği yok. Hele finali, Allah kahretsin o finali ya. Cringe ya tamamen. Rezillik dedim yani. Bu mudur dedim yani. O kadar da kötü ya. Şunun potansiyeli var diye demiştim yani. Ne kadar adamlar cesurca bir işlerle uğraşıyor diyordum. Standart klasik televizyonun uyduruk dizileri gibi yapmamak için ellerinden geleni yapmışlar adamlar. Yapabildikleri kadar yapıyor diyordum ama bu sefer yani Fazla kaçtı ya, birazcık normal televizyon tarzı diziye mi dönelim demişler, ne yapmışlar yani. Yani şu dizide işini adam gibi yapan oyuncular hariç teknik tarafta falan bir kişi var galiba. O da görüntü yönetmeni. Tebrik ediyorum. Müthiş çekimler. Hiçbirine laf edilemez. Harika. Her bir kare mükemmel. Ama onun dışında bu senaryoyu yazan, onaylayan, bilmem ne yapan, yani bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Ayrıca artık kaç yıl oldu? Yani şimdiye kadar bizimkiler HDR'dır, Dolby Vision'dır gibi olayları, teknik şeyleri çözemedi dedik ama artık elin İspanyolu, Meksikalısı bilmem nesi ilk sezonunda HDR veremeyen birçok dizi artık çatır çutur HDR, Dolby Vision bilmem ne bunları sağlıyor. Bizimkiler hala Ultra HD 4K vermeye devam ediyor. Biraz geleceğe yatırımınız olsun. Bu yaygınlaştıktan sonra siz... Ya bir de bu bir itibar meselesi ya. En uyduruk yapımlar bile karşımıza HDR olarak çıkıyor. Biz burada Atiye çıkartmışız. 3. sezona kadar gelmişiz. Artık kaç yıl geçmiş bu teknoloji ortaya çıkalı. Yani çok güzel çekimler yapılıyor. Çok güzel iş yapılıyor. Datanın yarısı çöpe gidiyor ya. Datanın yarısı çöpe gidiyor. Bize normal SDR görüntü olarak veriyorsun. Herkes HDR izlemiyor. Herkes Dolby Vision izleyemiyor evinde. Evet ama sen bunu bilmem kaç ülkeye yayıyorsun değil mi? Yani bu da bir itibardır orada yukarıda o logonun çıkması falan bile. Bunları bile yapmıyor ya. Ve inanılmaz kötü bir senaryo şey ya. Bu nedir? Bu nasıl bir senaryo? Hiçbir eskiden kalma hiçbir soru işareti giderilmedi. Yeni bir tane saçma bir hikaye attın önümüze. Oradan oraya gittin, şey yaptın. Boş bölümlerde ağaç aradın, bilmem ne yaptın. Yeni karakter uydurmuşsun. Bir çay koyayım diye gidiyor. İki bölüm bir daha çıkmıyor falan böyle. Yani sırf iki karakter bir yere gitsin diye siz gidin ben kalayım diyen tipler. O kadar boş senaryo. Senaryoda şöyle replikler var ya. Evet, bu kadim gücü korumamız lazım. Evet, neyin içinde olduğumuzu biliyorsun değil mi? Yani Flash TV misin sen ya? Repliklere falan bak ya, bu ne? Repliğinden bilmem nesine, yani ne heyecanı merakı kalmış, bir şey kalmış. Geçen sefer demiştim. Aynen şu başlığı atmıştım ikincisinde. Yani mistik açıdan güçlü, bilim kurgu açısından zayıf demiştim. Ya bu sefer mistik açıdan da batmış. Her açıdan batmış. Bir potansiyelin vardı, çok güzel kullanabilirdin. Güzel bir evren oluşturmuştun. Bir de sanki çok bir şey yapıyormuş gibi sürekli olasılıklardan bahsediyor dizide. Ne olasılığı kalmış ya? Kıçından olasılık uydurmuşsun, bir tane yeni timeline açmışsın. Öbür hikayenin hepsini çöpe atmışsın ama o timeline'a nasıl geldiğin belli değil. Çünkü Atiye'nin zihninde bütün eski yaşadıkları hala var. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Neresinden çıktı bu timeline ya? Olasılıkmış. Sen bütün olasılıkları gezdiğindeki hafızana sahipsin ama nedense. Böyle bir şey olabilir mi? Bunları bize güzelce göstersene ya. Vallahi çıldırttı ya. Vallahi çıldırttı. Şu 8 bölüm kahrola kahrola izledim. Bir ilk bölümde merak ettim çünkü dedim ki yeni bir timeline açmışlar, bakalım nasıl bağlayacaklar, bunları birbiri içine geçirecekler falan filan derken ya bu ne ya dedim ya, hiçbir şey yok. Bir çocuğun maceraları.
Yani bir şey daha çöpe gitmiş. Bir potansiyeli olan cesur bir iş daha çöpe gitmiş. Bunun yani nasıl böyle oluyor anlamıyorum. Yazarı mı değişti, senaristi mi değişti? Ne olduysa artık anasını satayım yani. Rezillik. İsteyen izlesin geçsin yani. Alın izleyin görün rezilliği yani. Bu saçmalıktır yani. Kırmızı Koltuğun bir bölümünün daha sonuna geldik. Hoşçakalın.